Mi? Çocuklarımı sokağa atamam.
Deprem!
Korkma Tosun'un, bir şey yok. Anneniz yanınızda. Deprem kükrer mi?
Bunların nesli tükenmemiş miydi?
O zaman bu çok sinirli bir fosil olmalı. Sid!
Koşun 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 içeri içeri içeri.
Kılınızı bile kıpırdatmayın.
Hayır. Şşş. Yo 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 ağlama ağlama ağlama. Dandini dandini dastana, dinolar girmiş sultana.
Sid! Geri ver şu yavruları. Anneleri geldi.
Anneleri olduğunu nereden bileceğim?
Ne yani? Doğum belgesi mi lazım? Kör müsün dinozor?
Ama ben bu tosunları büyütmek için saçımı süpürge ettim.
Bir günde mi? Ver şunları çatlak.
Hanım hanım bunlar benim yavrularım. Onları alacaksan önce beni yok etmelisin.
Sid!
Sid!
İmdat!
Yapacak daha iyi bir işin yok mu senin?
İmdat!
Sid?